Evet. Perdeye yuva yapmış olan tırtıl. İnanılmaz ya. Perdeyi söküyordum. Bir baktım tırtıl şey yapmış. Kelebek olacak artık. Ne yapayım bilmiyorum ki ya. Perdeyi çuvala koyacağım. Buradan söktüm. Sınıfın perdesi. Şaşırdım kaldım ya. Bu şekilde çuvala koysam ölür mü ki? Ya da şey yapsam, ayırsam mı ki ya? Yavaşça ayırayım. Bir kenara koyayım ya. Öyle mi yapayım? Öldürür müyüz ki hayvanı? Ya sen nasıl çıktın perdeye de yuva yaptın ya? Allah Allah, çok ilginç. Ya şimdi bunlar okulun etrafında çok tırtıl vardı zaten. Bu buradan tırmandı. Şuradan içeri girdi. Buradan tekrar tırmandı. Tekrar perdeden aşağı mıydı? Anlamadım ben bu işi. Nasıl geldin de buraya yaptın ya? Lan hayret. Başka yok herhalde bir tane. Böyle bir şey kaç tane olur ki? Yani duvarlarda hep normalde. Çok ilginç ya. Şimdi ben bunları poşete koyacağım, bu hayvan ölür. Hiç olmazsa yavaşça sökeyim. Kenara koyayım diyorum. Ne yapayım? Hadi bakalım, bismillah. Öldürür müyüz ki ya? Of, hayvan rahatsız oldu ya. Oh. Ben bunu alayım şuradan. Şöyle yavaşça. Şuraya koyayım ya. Kusura bakma canım ya. Seni buradan ayırmak zorundayım. Bak burada iyi. Dur. Kalemle şey yapalım. Dur dur. Dışarı koysam kuşlar yer. Öyle bir yapışmışsın ki. Bağlantı yerlerinden ayıracağız. Nasıl yapışmış ya? Öyle bir yapışmış ki hayret.
Kelebek olacaksın biliyorum. Hadi. Tamam, ayırdık. Şu gölgede yapış şuraya ya. Dur, ne olacak, bir şey olmaz. Işıktan da tam görünmüyor da. Şu anda duruyor. Yani gelişimini tamamlar herhalde ya. Bekleyeceğiz. Ben yine geleceğim buraya.